Galatasaray ile Atletico Madrid arasında oynanan Şampiyonlar Ligi maçından önce ve sonra Victor Osimhen ile Diego Simeone'nin karşılıklı iltifatları transfer kulislerini hareketlendirdi. Açıklamalar flörtleşme olarak yorumlandı. Maç öncesinde Nijeryalı golcü hakkında övgü dolu ifadeler kullanan Diego Simeone, Osimhen'in dünya üzerindeki eşsiz forvetlerden biri olduğunu vurguladı. Biz gel demediği kaldı. Nijeryalı oyuncu çok güçlü, onun özelliklerine sahip çok az oyuncu var. Bence değeri yüz milyon euronun üzerinde. Onu almamız gerektiğini söylemiyorum ama Atletico için savunduğum oyun felsefesiyle tam olarak örtüşüyor. Maçın ardından Movistar'a konuşan Victor Osimhen de Simeone'ye olan hayranlığını gizlemedi. Atletico Madrid'in oyun karakterini kendisine yakın bulduğunu belirten golcü oyuncu şu ifadeleri kullandı: Atletico'yu seviyorum, teknik direktörlerinin her zaman hayranı oldum. Kendisiyle daha önce iki kez şahsen tanıştım. Agresif bir oyun tarzları var. Bu yüzden bugünkü performansımızdan ve bu tarz bir rakibe karşı oynamaktan etkilendim. Bu sıcak açıklamalar Valencia'nın eski sportif direktörü Amedeo Carboni'nin daha önce yaptığı açıklamaları yeniden gündeme getirdi. dört yıl önce, Covid on dokuz pandemisi öncesinde Victor Osimhen'i Atletico Madrid'e önermiştim. O zamanlar değeri sadece sekiz milyon euroydu. Kulüple görüştüm ancak o dönem oyuncuyu uygun bulmadılar.